Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar.
Şu an gezi yapacağız.
Gezideyiz. Şu an kıymacıya gideceğiz. Çarşıya gidiyoruz yani. Bir de şeye gideceğiz. Kuru yemişçiye gideceğiz. Hadi gidelim arkadaşlar.
Dur Elif, ben şey yapmadım.
Ben, ha? Tamam baş, tamam söyle.
Ben böyle şey yapmadım arka.
Simay arkadaşım.
Arka nasıl yapacağım ben?
Simay şey yapacağım.
Arka yapamadım.
Simay Dur dur, videoyu kapat. Kapat, yeniden yap. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Müjgan.
Merhaba arkadaşlar.
Müjgan.
Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz.
Evet. Çekiyor mu? Tamam. Arkadaşlar şu an çarşıya geldik ve karşıda da park var. Simay parka gidelim. Simay nasıl çekiyorum böyle tutsana. Simay arkadaşımız da video çekiyor. Duraklatıyorum ben.
Hani nereden duraklatıyorsun?
Ha? Aa, kapalı.
Aa, bugün pazar.
Arkadaşlar başlıyorum. Şu an kıymacıya geldik. Kıymacı yok şu an. Evet arkadaşlar, bakın burada paralar var. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Arkadaşlar bakın etler şeyler. İçeride arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye geliyorlar şimdi. Şu an şu kasapçıya kıymacıya geldik şu an.
Dur dur.
Bakın arkadaşlar etler, sucuklar şeyle Simay yavaş ol biraz.
Aa, benimki bitti.
Hoş geldin. Şu an kıymacıdayız.
Diyorsun ki sen geldin.
Arkadaşlar bakın şu an kuru yemişçiye geldik. Nescafeler, cevizler, çeşit içecekleri, Red Bull'lar.
Açtın mı?
Evet.
Ha? Açtın mı?
Aha. 2 dakika benim daha. Bak çok az.
Benim bir dakika daha.
Arkadaşlar bakın burası neymiş. Evet. Arkadaşlar şu an bakın göstereyim size aldıklarımı. Gözükmüyor.
Kıyma.
Simay aç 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 tabii. Bakın kıymayla şey kuru yemiş var. Tamam şimdi bırak bırak torbayı. Arkadaşlar şu an elimde de 10 lira kaldı. 10 lira kaldı cebime koyayım bunu da.
Arkadaşlar, eve gidiyoruz şu an. Eve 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 eve.
Evet.
Evet.
Evet, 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 evet.
Evet. Eve gidiyoruz. Şu an buradan ne geçeyim daha 2 dakika.
Buradan gitsek olur mu?
Oha. Hı? Buradan gidiyoruz zaten.
Şuradan şuradan gitsek olur mu?
Kuaföre bakın arkadaşlar. Kuaför aynı oradan gitmeyelim. Şuradan gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an kızlar vardır ben.
Bakın arkadaşlar Simay da çekiyor.
Ben bana duruyor.
Simay tamam artık atarsın artık onu. Şey yapma, uzun oldu. Benim bak çok, çok oluyor. Senin bir de telefonun şey hiç kamera şey yapmıyor. 3 dakika oldu arkadaşlar. Allah. <laughs> Korktuk.
Ben kapattım Elif telefonumu.
İşte. Tamam. Benim zaten şarjım az değil mi? Bak şarj kaç? 24 olmuş.
Benim 47.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi gidelim. Öp.